Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir parkur haritası ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar parkur haritası buldum. Onu oynayacağız şimdi. Her bölümde böyle bir şey var. Kapı var. Bu parkura gidiyor. Ama parkurlar kolay gibi gibi. Bak. Hop. Olmadı. Oraya değil, buraya gidecektin. <clears throat> Bunu ben geçmiştim gibiydi. Ama tamam. Tamam. Hop. Şimdi. Haydi bismillah. Olmadı. Böyle blokları sevmiyorum ya. Bak. Böyle olsa ben sevmiyorum. Koysan koy lan. Erkek gibi. Buraya. Koy, zıplayamıyorum ben. Tamam. Hop. Gelmedi. Hop. Hop. Vallahi hop. Hop. Kırılmıyor da. Bak şimdi bak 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 bak. Benim sinirimi bozmaya sinirim bozuluyor. Böyle yapmak istemiyorum. Bak zıplayacaktın, ben seni vuracaktım. Yukarıdan gidecektin. Olmuyor. Bu bloğu neden koymuş? Amacımız zarar vermek değil, eğlenmek. Gel lan buraya. Gel lan sen de. Varsa amacımız zarar vermek değil, eğlenmek. Gidiyoruz. Tamam, açıldı. Bunu buraya bırak. Yanıyor.
Tamam. Oley. Allah hop. Tamam. Tamam şimdi. Bu da evet. Tamam. Gitti. Dur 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 dur. Böyle yapalım. Tamam. Neden buraya gitti? Şey, şey mi senin? Burada da bedrock var. <laughs> Tamam. Şimdi bak ben gidemiyorum bak. Vuracağım şimdi ha. Bir bölümü geçemiyoruz ya. Geçtik de. Şimdi olmasın. Zıplayamıyorum. Alma lan blok. Blok alma la. Hayır. Almayın lan blok. Almayın lan blok. Geldik. Şimdi. Siktir git. Olmuyor. Tamam geldik. Açıl. Açıl susam açıl.
Şimdi sıkıntı başlıyor. Hop. Görünmez parkur arkadaşlar şimdi. Sikeceğim belanı. Arkadaşım. Anlasana beni. Sonundayız biz. Görünmez parkur. Şimdi arkadaşlar mantığı söyleyeyim. Aşağıdaki ee, ne diyeyim, ne deniyor buna? Yanan şeyler şey, yanan e, ışık ışık var bloklarda, e, görünmez bloklar var. Tamam. Geldik. Bas. Neredeyim? Burada. Tamam. Hop. Tık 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 tık. Kulağı var ya, yiyor bu. Siz. Ben bir şerefsizlik biliyorum. Ben şerefsizliğin dibini dibini, dibini kadar kullanıyorum. Then you blow up wall map the end diyor. The last level diyor. Son level. Hop. Öldüm. <laughs> Hayır. Last level'a gidiyorum. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Basamıyorum. Git bas. Ama içeriden bas, dıştan basma. Basılmıyor. Görünmez blok varmış. Ben onu denedim. Bastım. Dur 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 dur. Dur. Git. Git. Git sen. Tamam. Tamam. Hayır.
Tamam arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Arkadaşlar artık her cuma e, her cuma saat dokuz sıfır sıfır e, yirmi bir sıfır sıfırda yeni video gelecek. Her hafta her hafta yeni video gel gelecek arkadaşlar. Kaçırma, kaçırmamanızı öner öneririm. Bay bay.